Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evet.
Acılı cips yiyeceğiz.
Doritos Risk yiyeceğiz. Kızlar dayanamadı arkadaşlar. Birazcık açtılar. Dedim ki durun, durun lütfen ben açacağım dedim. Onlar dedi ki hayır ben açacağım dedi. Bir yarış yapacağız. Sırayla herkes, tanıştırmayı unuttum. Umay kızım, Sıla da Umay'ın kuzeni biliyorsunuz. Biz Kayseri'ye ara sıra geldiğimiz zaman tabii ki Sıla'yla görüşüyoruz.
Ya.
Şimdi Doritos Risk yiyeceğiz. Bakalım kimin dili mavi olacak?
Ay.
Şimdi nereden başlayalım? Sıla'dan başlayalım.
Ben başlamam. Ben başlamam.
Sıla'cığım.
Bismillah.
Yiyeceksin. Hadi ye bakayım hepsini, at ağzına, at ağzına. Acı çıktı mı? Ben de alayım mı?
Hafif. Dilim mavi. Mavi.
Benimki...
Bakayım dilim çıkar.
Dur yutayım ondan var. Benimki acı çıktı arkadaşlar.
Benim dilim olmuş mu?
Seninki acı çıkmadı. Benimki acı çıktı. Evet.
Aa!
Çok acı.
<laughs> Ben de alıyorum.
Flamin Hot'tan daha acı. Oo.
Yani tatlı.
Yok, onunki acı değil.
Bismillah.
Benimki çok acı çıktı. Aa, dayanamıyorum.
Acı değil.
Acı değil mi? Dur bende sıra. Dilim mavi mi hala? Yiyeceğim arkadaşlar. Tekrardan.
Acılı.
Acılı mı?
Bakıyor.
Bakayım diline.
Dudağının boya gelmiş hafif.
Evet, iyice aç. Evet, Umay'ın dili de mavi oldu.
Ah, dur.
Sıra tekrardan bende.
Çok acı değil mi? Acısı sonradan çıkıyor arkadaşlar. Benim en son yediğim acılı değildi. Bir daha deneyeceğim.
Yine acılı değil.
Yok, öksürüyorum. Sıla'ya acı çıkmadı.
Hiç çıkmadı.
Bana da.
Bana niye acı çıkıyor ya?
Dilim mavi mi?
Hayır.
Çok güzel.
Bütün acılar bana denk geliyor. Arkadaşlar, Flamin Hot mı, Doritos Risk mi derseniz bence Doritos Risk daha acı.
Acı.
Ne? Ay, Sıla'nın dili de mavi oldu. O su içmeye gitti.
Suyum nerede?
Benimki de acı çıktı. Mavi oldu mu? Ay! Ya Sıla bize de su getir. Gerçekten çok acı.
Ben hazır suyumu tutuyorum burada.
Ne?
Sıra bende. Bırakın.
Böyle daha mantıklı.
Öyle olmaz. Bakayım.
Acı çıkmadı, bu tatlı.
Ben de su.
Bir de ben deneyeyim.
Sen de dene.
Bakalım bana ne çıkacak.
Tatlı çıktı mı?
Evet, bana da tatlı çıktı.
Emin misin? Sonradan çıkıyor acısı. Evet, dilim mavi oldu.
Aa, of acı.
<laughs> Kamera hanım da dili mavi oldu. Acısı sonradan çıkıyor arkadaşlar.
Evet.
Ama bak. Ah. Bak şöyle yalayınca mavi renk çıkıyor.
Mavi mi?
Evet, çok acı.
Umay ne yapıyorsun?
Bardak.
Bardak arıyorum ben. Çok acı, çok acı.
Ben <clears throat> mahvoldum.
Turşu biberi gibi. Şu sivri biberler var ya arkadaşlar, böyle turşu biberi gibi. Ay, kulaklarımdan alev fışkırıyor. Dilim mavi mi?
Sıla? Daha yok Sıla'da. En çok sen yemişsin acıyı.
Evet, en çok ben yedim. Aa! Suyundan içebilir miyim? Umay da su almaya gitti arkadaşlar. Ben dayanamıyorum. Ay. Çok acı. Kapatın, kapatın. Kapatın videoları. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Acilen su içmem lazım. En çok acıyı ben yedim.